Merhabalar dostlar. Darıca'dan selamlar, sevgiler sunarak bugünkü videomuza başlıyoruz. Ben Mualla, bu arada adımı da söylemiş olayım. Çünkü yeni gelenler oluyor. O yüzden soruyorlar. Bazen farklı isimlerle hitap ediyorlar ama ben anlayışla karşılıyorum kendilerini. Hiç önemli değil. Ee, evet, gördüğünüz bu güzel, ilk bildiğim ismi Yörük şalvarı. Ama Yörük şalvarı diye internette aradığınızda hiçbir bilgiye rastlamıyorsunuz. Ee, bununla olan aşk hikayemi sizlere videonun sonunda anlatacağım. Onunla ilgili olan geçen maceralarımı diyeyim. Ee, şimdi e, bahçeye gideceğiz. Bahçede yetişen biraz farklı türler de çıktı tohumlardan. Ee, onları size göstererek bilgilerini elimden geldiğince, dilim yettiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim bahçeye. Evet arkadaşlar, geçmiş videolarda da sizlere paylaşıyordum, gösteriyordum, videosunu yapacağım diyordum. Böyle bahçenin şöyle orta kısımlarında bir yerde bir saksıda konumladım. Çünkü güneş isteği çok fazla. Günde yedi sekiz saat güneş ışığını alması gerekiyor horoz ibiği giller. Evet, aile olarak horoz ibiği ailesinden olmakta ama horoz ibiği de kendi içinde üç gruba ayrılmakta. Evet, Amaranthus, Celosia ve Argenia olarak üç grupta e, olmakta arkadaşlar bu bitki. Horoz ibiği deyince birçok türü var ve horoz ibiği deyince, yani Amaranthus deyince aslında ben sizlere hep Amaranthus horoz ibiği türüdür, Amaranthus deyip duruyordum. E, Amaranthus aslında ıspanakgiller familyasına ait bir bitki olmakta bu gördüğünüz. Ve şöyle söyleyeyim, bu bitkinin tarihi milattan önce altı bin yedi yüz yıllarına kadar uzanmakta. Dünya üzerindeki yaşayan milletler, bunlar Aztekler, İnkalar, Mayalar ve Amerikan yerlileri tarafından ana besin kaynağı olarak kullanılmıştır bu bitki. Biz ülkemizde bunu hiç yiyecek olarak görmedik. Süs bitkisi ya da işte doğada görüyorsak doğal ot olarak görmüşüzdür. Ama besin değeri lahanalardan, ıspanaklardan çok daha yüksek besin değeri ihtiva etmekte arkadaşlar. Yiyecek olarak, sebze olarak tüketilmekte, geçmiş tarihlerde oldukça da fazla kullanılmakta. Dış ülkelerde yine kullanılmaya devam ediyordur belki ama biz bilmiyoruz arkadaşlar. Yalnız şöyle söyleyebiliriz, hani doğada sirken dediğimiz bitki, o da bir amarant türüymüş arkadaşlar. Onu kullanıyoruz. Ona ne deniliyor başka?
Başka ona e, taşkıran, aman hoşkıran da denilmekte. E, yöre yöre o şekilde e, o isim söylenmekte ve kullanılmakta. E, kaz ayağı da denilmekte. Bu arada hemen şuraya dönüyoruz. Yeni fark ettim. Bakar mısınız? Beyazdı. Bu beyaz Felexu Flox acaba e, şu sardunyadan mı renk aldı? Ay aman Allah'ım, bakın ne kadar güzel ya. İşte bu renk alabiliyor bazı türler. Özellikle gündüz safhaları ve akşam safhalarında çok görüyoruz bunu. Konuyu dağıtmayalım, devam edelim. Evet, e, Amaranthus dedik. E, buna özel olarak ben Erdek Güzeli de diyorum. Aslında isimlerini öğrendik. Gerek yok başka bir isme ama benim içimden hep o geliyor. Bu fuşya olan türüne, kendi içinde birçok renkli olan türleri var arkadaşlar. E, o yüzden hatta Yusuf hırkası denilmekte. Şöyle söyleyeyim, botanikçiler genelde Tevrat'tan ve İncil'den esinlenerek bitkilere isimler koymuştur. Buna da Joseph's Coat, yani Yusuf hırkası anlamına gelen bir isim koymuşlar. Rivayete göre Hazreti Yusuf'un hırkası çok renkli olduğu söylenmekte. Ona benzetilerek böyle bir isim konulmuş. Ama bu ismi ben nasıl öğrendim? Ben bu ismi bilseydim bu çiçeğe çok daha kolay, çok daha çabuk ulaşacaktım. Bu ismi daha yeni, e, geçenlerde videosunu yapmıştım Kandıra'dan bir çiçek dostumuz Sare Hanım. Instagram'da Sare Kayan, e, YouTube'da Bizim Bahçenin Hikayesi kanalının sahibesi. E, o bahsetti. Demek o öyle öğrenmiş onu. O fırsat bulmuş <laughs> yani o şekilde ismini bilmeye. Yoksa ben de bilseydim çoktan edinmiştim. Ben bunun adını Yörük şalvarı olarak Erdek'te öğrendim. E, hikayesini videonun sonunda anlatacağım. Yörük şalvarı diye aradığımda bulamadım. Siz de yazıp baktığınızda hiçbir izine rastlamayabilirsiniz. Ama şimdi ben bu videonun başlığında kullanacağım. Google'da arayanlar olursa Yörük şalvarı diye bu bitkiye ulaşacaklar inşallah. İsimlerini yaz-, yazdığımızda çıkıyor çünkü. Şimdi şöyle bir bilgi de aldım arkadaşlar. Şimdi buna Çin ıspanağı da denilmekte. Hemen bu arada e, anavatanını da söyleyeyim. Genelde Güney ve Güneydoğu Asya ülkeleri olmakta ama dünya üzerinde birçok coğrafyada yayılımı vardır. Doğal olarak da var ama orası öyle bir dile getirilmiş. Nedense belki ilk oralarda tespit edilmiş olabilir. Bilemeyeceğim. Bu arada bir de ne diyorlar buna biliyor musunuz? E, Atatürk çiçeğini bilirsiniz. Poinsettia bilimsel adı. Poinsettia kışın açar, renkli renkli yaprakları ile göz dolduran bir tür biliyorsunuz. Buna e, Summer Poinsettia da denilmekte, yani yaz poinsettiası.
Olarak, çünkü bu çiçek yaz bitkisidir. Yazın açar. Kışa dayanıklılığı yoktur. Dayanıklılığı olan yerlerde kalıcı da olabiliyor diye bir bilgi de aldım. Hatta şaşırdım. Tek yıllık biliyordum. Çünkü ülkemizde kış var. Kış olduğu için donlar da gidiyor. Ama kışın üzerine kar yağdığını biliyorum. Bunun değil tabii ki. E, normalde horoz ibiğine benzeyen hindi ibiği, tilki kuyruğu gibi isimler verilmiş şekline göre. E, ateş çiçeği de deniliyor, peyzajlarda kullanılıyor ama onun bayağı işte şöyle bakın çiçek kısmını bahsetmiştim. Bunun e, çiçek kısmı şöyle, e, bunun büyükçe hali ibik şeklinde düşünün veya hindi kuyruğu şöyle bir tane göstereyim. Mesela tilki kuyruğu bu, hindi değil. Şurada bakın bu da bir amarantus türü diyebiliriz. E, böyle çiçek e, denilen yerleri bunlar. Bunlar farklı şekillerde çok e, ilginç şekillerde olabiliyor. E, bir de doğada gördüğümüz sirken var arkadaşlar. Yine amarant türüymüş o da. Bir ot. O da yeniliyor biliyorsunuz. E, genelde bu tür onunla karıştırılabilmekte. Büyüdüğü zaman o, o otu da bu zannedebiliyoruz. Ama şöyle ucundan da gördüğümüzde horoz ibiği olduğunu anlıyoruz. Evet, Summer Poinsettia da diyebiliriz ama ne diyoruz? İlk öğrendiğim isim çingene, aman yörük şalvarı. Çingene, evet yörük şalvarı diye yazdığınızda internette çingene şalvarı bitkisi karşınıza çıkıyor. Şalvar olduğu için içinde ama bu çiçek çıkmıyor. Yörük şalvarı olarak öğrendim. Sonrasında şimdi ben içimden hep Erdek güzeli geliyor. Ben bunu Erdek'te tanıdığım için. Ee, Yusuf Hırkası'nda yeni öğrenmiş olduk ama bilimsel olarak Amaranthus, e, Amaranthus Tricolor, yani üç renkli olarak e, anlamında e, birkaç rengi birden ihtiva ediyor. Çok farklı türleri var. İnternetten siz girip araştırın bakın. Ama bende e, farklı bir rengi daha çıktı tohumundan. Onu göstereceğim şimdi size. Evet burada ama aa kırılmış. Ah ah ah. Ay biri ya takılıp kırdı işte böyle. Arkadaşlar rengi çok güzel. Ee, ama maalesef üzücü bir durum. Kediler de atlamış olabilir. Kelebeklere atlıyorlar, böceklere atlıyorlar. O şekilde kırmış olabilir. Biraz kırılgan bir e, otsu yapısı var. Arkadaşlar bakın. Çok üzüldüm. Çok güzel. Bundan e, bir tane daha var ama bu güzel gelişmişti. Şöyle bakın. Renkleriyle göz dolduruyor. Süt, süs bitkisi olarak kullanıyoruz. Erdek'te gördüklerim bir, bir buçuk metre boyunda vardı. Yerini, iklimini çok sevmiş belli arkadaşlar. Tabi burada böceklerin de Hedefinde böyle yaprakları yenilmiş durumda. İlaç da yapıyoruz ama yetişemiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle burada da bu rengi var. İşte tam erdek güzeli arkadaşlar. <laughs> Fuşya. Çok tatlı ama dediğim gibi Erdek'te bir, bir buçuk metre boyunda kocaman yaprakları ile çok gösterişli duruyor. Böyle baktıktan sonra arkadaşlar güneşi günde sekiz saat falan görmesi gerekiyor. Bol güneşi seven bir tür. Ee, kuraklığa da yani susuzluğa da dayanıklı ama yine de e, yazın haftada iki kez su verilmesi önerilmekte. Toprak seçimi yoktur. Normal bahçe toprağında çok rahat olabilmekte. Ekimi de baharda yapıyorsunuz. E, yaza doğru zaten büyüyor. Yaz ortasından sonra başlar. Yetiştiği zaman, o olgunluğa erdiği zaman zaten açmaya başlar. Rengini göstermeye başlar. Ve sonbaharı da geçer. Güzel hani e, o şartları olduğunda e, kışa kadar açar. Normal horoz ibiği ilk yıllarda yetiştirmiştim bahçemde. İnanın üzerine kar yağdı. O kırmızı ibiklerin üzerine çok boylu olmuşlardı. Bir, bir buçuk metreyi geçmişti boyu. Harika bir görseldi. Ama toprak taze ve e, açık alanda çok daha güzel gelişimleri oldu. Zamanla böyle ağaçlar büyüdü, gölge yaptı. Dolayısıyla o güneşi isteyen çiçekler e, eski performanslarını kaybettiler diyebilirim. Şöyle kelebek çalım çok güzel açmış. Onu böyle videoda yerleştirelim. Biliyorsunuz ben bilgi videosu da yapsam videomun içeriğinde farklı renkler olabilmekte. Ee, beyaz ve mor mürdüm renk olanı bende yıllardır vardı ama bu iki yıl oluyor bunu alalı. Böyle saksıda durutuyorum. Size ben bir şey göstereceğim. Şöyle bakın ma, e, e, keli, aman zeytin çalısının kendine has şöyle bir dal uzatma yapısı var. Enteresan bir şey. Gri rengi ile çok hoş bir görsel sunmakta. Ve akşam safaları şimdi sabah vakti olduğu için şöyle renklerini gösteriyor. Bunları da biraz eskidikçe kopartıyorum. Ee, çok yer tutuyor çünkü çok büyüyor. Yanındakilerini kapatıyor. Evet, geçen videoda bunu gösterdim size. Böyle tam açmış durumda şu anda süs ayçiçekleri. Diğerleri de tomurcuk halinde, zamanı gelince onlar da açacak. Şimdi arkadaşlar genel olarak hani bakım bilgilerinde söyledim. Çok bakım isteyen bir tür değil zaten.
Şöyle burada saksıda duruyor ve İzmir ipeği denilen bu güzellikler var. Bunlar da tek yıllık ama çok hızlı doldurdu. Dikkatimi çekti. Kedi tırnağı da diyorlar buna. Çok hızlı doldurdu. Ben bu kadar beklemiyordum. Yani tohumdan yetiştirmek insana biraz böyle şey geliyor, külfet gibi gelse de e, yazlık yani tek yıllık çiçekler arkadaşlar e, çok zevkli oluyor onları yetiştirmesi. Hani her yıl yetiştirecek miyiz diye bir düşünce oluyor. Ee, inanın kalıcı olan, dayanıklı olanları da aynı zahmeti, emeği vermeniz gerekmekte. Yani onu diktik bitti diye bir şey yok gerçekten. O yüzden bunlar inan, inanın o kalıcılara göre daha az zahmetli olan türler ve çok gösterişli, bahçede renk e, oluşturan türler. Evet, bunu bir iki tane çiçeğini açtı geçti. E, kuşburnu deniliyor. Ee, öyle aldığım bilgilerde güzel de büyüdü. Burada gilaburu e, fidesini göstereceğim size. Şöyle yaprakları gilaburu ve e, açtı geçti. E, Clerodendrum chinense dediğimiz e, Arap fulü. Şöyle. Evet, bahçe şu anda solgun, ölgün. Şu saksıdaki sardunya güzel açmış. Evet, mor yıldızın beyazına şöyle tekrar bakmış olalım. Solanum rantonetti arkadaşlar. Anca bu sene serpilmeye başladı. üç dört yıl oluyor ben bunu alalı. Harika görsel. Şöyle bakın, çok tatlı duruyor. Ee, ışık bulduğu alandan uzatmış dallarını. Böyle çiçeklerini açıyor. Yukarıda da var oldukça. Ve begonville iç içe burada. Begonvilli biraz daha bağlayıp almak gerekiyor. Şimdi evet, eve geçelim ve Erdek Güzeli'nin hikayesini anlatayım ama bu arada giderken dün gördüm mavi e, kelebek çiçeğim açmış, ona gideceğiz. Şu anda gördüğünüz mavi Yasemin Plumbago kurşun kök. Şöyle bakın, bu arada Japon anemonu da başladı. Tomurcuklarını göstermiştim geçenlerde. Şöyle dönelim. Evet, tomurcuk yapısı ve çiçeği, ilk çiçeği böyle açıyor. Çok alımlı çiçekleri olan bir tür Japon anemonu. Bu dönemlerde açıyor, yaz sonunda. Evet, mavi mavi su serpintisi değil mi arkadaşlar? İstediğim gibi olsa böyle beklediğim gibi çok daha güzel olur. Bakın bir horoz ibiği de burada var. Tilki kuyruğu mu diyelim.
Genelde ıspanakgillerden diyorlar, yapraklı, bol yapraklı. Oysa sebze olarak yenilen bir tür. Evet, mavi kelebeğe gidelim. Şöyle sakız sardunya, bu da çok güzel oldu burada. Bakın iri iri çiçekleri, demek ki iyi. Şöyle. Evet, mavi kelebek bir hayli boylu uzadı. E, onu şöyle araya getirdim. Böyle sarkıyordu çünkü. Bakın şu enteresan, şu güzelliği görüyor musunuz? Muhteşem güzel. Evet. Evet, şöyle bakın, biraz içinize huzur serpintisi olsun. Bakın kelebek gibi uçları var. Mavi kelebek e, videosu yaptım ben. Bilgileri ile. Evet, gidelim artık. Evet, kapı önünde minemiz canlanmaya başladı. Evet, burada bir şeftalimiz. Bunu da ben görmedim. E, şu altta vardı bir tane. Harun Bey aldı onu. Bunu da yaprakların altına saklanıyorlar. Ve gün yüzüne çıkardığım şeftaliler e, orada kızardı. Gelenlerle paylaşıyoruz. Kapı önünden eve geçelim. Evet, eve geldik ve konu mankeni olarak bu kızım da yanımızda. Bu saksı da böyle yanımızda dursun. Ee, hem de yani sonradan görenler bir şekilde e, görmüş olsun diyorum. Şimdi onunla ilgili aşk hikayemiz Erdek'te başlıyor. Bir e, ablamla beraber bir e, onlara takılıp tatil için gitmiştik. Orada böyle bahçelerin önlerinde açık alan, tam güneşi alan yerlerde bir, bir buçuk metre boyunda ve kocaman yaprakları ve içinde bu fuşyalar o kadar güzel duruyor ki güneşin yans-, e, ışığı ile de böyle parlıyorlar. Muhteşem bir güzellik. Orada ilk rastladım. Bu nedir, ne değildir derken, e, yine bir bahçeden, bahçenin yanından geçerken dedim ki ben, e, sahibinden isteyeceğim. Çaldım kapısını, e, izin istedik, konuştuk. Dedim bu çiçeğin ismi nedir? Bu dedi, e, yörük şalvarı. E, ondan sonra ya fidesinden falan olur mu? E, böyle küçük fidesinden buldu. Genelde çiçekler çiçek açtığı zaman, yetiştiği zaman çok hani yer değişimi yapılmaz ama bu, e, horozibigillerin de özelliği aslında çok sarsılmıyorlar. Hani nasıl hazeran bir, e, dikildiği, ekildiği yerde, e, hiç sarsmadan büyürse çok daha güzel oluyor. Ama bunlar öyle sağlam bitkiler.
Tabii sonrasında öğreniyorum onu. E, küçük fide bulmaya çalıştı. Buldu da verdi. Ben onu diktim. Bir yoğurt kabı gibi bir şeye diktim. E, sonra geleceğimiz gün bir arabayla biz gelmiştik. E, dolayısıyla eşim yoktu yani ablamlarla. E, kalabalık. E, eniştem dedi ki ya Mualla dedi almasan olmaz mı, oradan alırsın falan. Ben de yük olmasın dedim. Hani o onca şeyin arasına zaten zor sıkıştırılıyor. Dedim kalsın o zaman, zaten adını öğrendim ya. İsimleri o yüzden çok meraklıyım arkadaşlar. O yüzden ben bilgi vermeye böyle gayret ediyorum yani sizler için de. E, sonrasında geldim, seralardan soruyorum. Yok, yörük şalvarını bırakın, birçok daha çok bilinen bitkilerin bile isimlerini e, her seracı bilemiyor. Sonrasında internetten yazıyorum, yazıyorum. Yok, ulaşamadım. Asla, şimdi de yazın, ulaşamayacaksınız. E, sonrasında ben e, ne oluyor? Şöyle e, aradan birkaç yıl geçiyor. Bir arkadaş davet ediyor. Böyle kızımla, çocuğumla alıyorum arabayı, gidiyorum ben. Üç kişi. E, gidiyoruz. Orada yine ama Erdek'in biraz dışında gittiğimiz yer. Orada e, bir vesileyle Erdek içinde gezerken diyorum ki ya bu çiçekten varsa yine bakalım. Aksi gibi de o sene pek yok bu çiçekten. Bir sitenin bahçesinde görüyorum. O peyzajına koymuşlar. Orada da oturmuş böyle sohbet ediyor site halkı. Şöyle beş altı kişi birden. Ben vallahi yüzümü kızartarak, hani çok istediğiniz zaman öyle oluyor. Gittim, selam verdim. Dedim şunun fidesinden varsa çok rica ediyorum alayım. Şöyle tohum yapmış olsa tohumlarından alacağım. Tohum da yapmamış. E, oradan bir tanesi geldi söktü. Öyle de olmaz aslında, toprağıyla almak gerekiyor. E, söktü, hemen çıkardı verdi. Dedim aman aman böyle yapmasaydınız. Neyse aldım. E, bir tane aldım. Sonra geldim, o bizi getiren o arkadaş dedi ki hani bana niye almadın? E, dedim çekindim hani e, zaten zar zor hani yüzümü kızartarak şey yapıyorum. Ben getirdim seni diyor. Niye bana almadın? Böyle de bir durum yaşadık. E, yani kendiniz gitseniz istediğiniz gibi inisiyatif kullanabiliyorsunuz. E, şimdi zaten çekiniyorum. Almam mı o arkadaş için de alırım muhakkak ama böyle bir durum yaşadım. Sonrasında e, tekrar biz döndük eve ama şimdi detayını çok anlatmayacağım ama öyle bir sebep oldu ki tek başına kendiniz de arabam var ama oradan oraya hani oradan bırakıp da gidemiyorsunuz. Böyle de bir durum yaşandı. Hani tekrar ben gidiyorum diyemezsiniz tabii ki.
Sonrasında bir sebep oldu. Çok enteresan bir sebep. Benim gitmem gerekti. Yani benim e, Erdek'e gitmem gerekti. Ah, nasıl mutlu oldum. E, bir kişiyi oraya götürmem gerekiyordu. Getirdim onu, bıraktım. E, otogara birini bıraktım oradan. Sonra ben vurdum gittim yine o mahallelere, gezdim, ettim. E, o ilk bana Yörük şalvarı ismini söyleyen hanımı buldum, evini buldum. E, kendisiyle sohbet ettik falan. O zamanlar video çekmiyordum işte arkadaşlar. Hatta e, makinem de hiç iyi çekmiyordu. Çok kötü bir e, telefondu. Makine deyince telefonum iyi fotoğraf da almıyordu. Hatta Instagram'ı ilk açtığım zamandı, aylardı. E, ilk e, fotoğraflara bakarsanız kalitesi çok düşüktür. Hiç beğenilerim olmazdı. Sonrasında e, o hanımla sohbet ettik. Bana e, oradan o da verdi galiba, bir tane çıkardı. E, artık o gittiğimiz arkadaşa da verdim. Ne onunki ne benimki kalmadı, olmadı biliyor musunuz? Demek ki fazla sarsıldı, bilemeyeceğim. Hani top kökünden normalde bitkiyi çekip çıkardığınız zaman yaz ortası tabii ki olmaz. Ee, o şekilde olmadı sonrasında. Ben hala böyle yanıyorum, ediyorum falan derken e, çiçek gruplarında, çiçek bakımı ve süs bitkileri grubunda e, bahsettim. Fotoğrafı vardır herhalde o zaman. Fotoğrafını paylaşmış olabilirim. E, o zaman gruptan e, işte Darıca'da Melahat Sarsu Çiçekli Balkon kanalı ve sayfasının sahibesi e, arkadaşım oradan yazdı. Ben de Darıca'da oturuyorum. Benim bizim e, komşunun bahçesinde gördüm ondan diye söyledi. Çok mutlu oldum. Hemen telefonunu aldım. Ben ona gittim. Fakat e, o bahsettiği bitki o da yeniliyor. Herhalde yine amarant türlerindendir muhakkak diye düşünüyorum. Biftek otu. Bordo renkli. Hani geçen yıl Ayşe ablanın, köyümüzden Ayşe ablanın videosunda bakarsanız o kadar çok olmuştu ki evin arkaları böyle yığınla doluydu. Böyle bir hatıramız oldu ve oradan güzel bir çiçek dostu kazanmış oldum. Melahat Sarsu, buradan sevgilerimi sunuyorum kendisine. Ve yine şöyle oldu, bir arkadaşımız Remziye Can Horoz. Unutmuyorum yani, e, çiçeğe öyle ilgi duyuyorsunuz, onunla ilgili her ayrıntıyı da kafanıza nakşediyorsunuz tabii ki. E, Remziye Can Horoz bana yurt dışından e, bir tanıdığı e, getirdi mi dedi, getirecek mi dedi ya da getirir mi? Neyse, e, yine Sezer Gökçeören e, Çiçek ve Doğa Severler grubunun e, çiçek toplantısı vardı. E, şeyde Bahçeşehir taraflarında arkadaşlar, İstanbul. Oraya gittik. Orada buluştuk çiçek dostlarımızla. Remziye Can Horoz çiçek dostumuz da orada bana e, verdi diyeceğim, vermedi. Şöyle, biz onunla iletişim kurmuştuk. Bana postayla göndermişti bir zarfa koyup. E, hatta o toplantıda söz konusuydu ama o sonradan herhalde ortaya çıktı. E, fakat bana tohumlar çok geç geldi. Toplantıya biz geldik, öyle bir anımız da var. Orada görüştük, ettik, keşke e, elden verseymiş diye de de konuştuk. Sonrasında geldi, ektim, çıktı, çok güzel oldu. Fotoğraflarını falan paylaşmışımdır. Fakat şimdi bunları özel koyuyorum ya bir tarafa. Sonrasında karıştırdım ya da karıştı gitti. Tohumunu ben muhafaza edemedim. Şimdi ben normalde çok birçok tür var. Tohumlarını e, alıyorum bir yere, bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Yani onun için çok büyük bir sistem kurmam gerekiyor birçok türle ilgili. Hatta o arkadaşıma da mahcubum, oradan kaybettim diye. E, şimdi bunları nereden aldım diye soracaksınız. E, ilk o bitki piramidi videosu var. Agnes Denes'in Sabancı Müzesi'nde Nadir Bitkiler Fidanlığı'nın düzenli, düzenlediği, e, içinde birçok yüzlerce tür olan, onu e, izlediğimde orada görmüştüm. Sonraki bir dahaki gittiğimde böyle tohum oluşturmuştu. İşte şöyle sakal sakal tohumlar, bunlar daha olacak ama daha olgunlaşacak, yeni başlamıştır. E, onlardan aldım. Yani oradan bir taneden aldım diye düşünüyorum. Farklı rengi çok hatırlamıyorum. Almış olabilirim. E, az önce gösterdiğim farklı yavru ağzı türü herhalde öyledir diye düşünüyorum. Yani çok bir zarar vermiş olmuyoruz. Tabii ki hani bir yerlerden hani başkalarının şeyini almak e, doğru değil ama şimdi bunlar birçok, şuradan bir tane aldı. Size zaten bir tane tohum e, yani sizin isteğinizi yerine getirir. Ki içinde birkaç tane var zaten. O şekilde almıştım. <laughs> Buradan teşekkürlerimi sunuyorum onlara da. Böyle işte aradığım çiçeği orada bulundurdukları için diyebilirim arkadaşlar. Evet, e, Erdek Güzeli hikayesi. Şimdi mutlu sonla e, bitiyor diyeceğim ama şöyle bir şey. E, her çiçek kendi ortamını bulma, alması gerekiyor. En güzel halini o şekilde sizlere sunar. Yani derler ya, bir koltukta e, iki karpuz olmaz. E, Benim şurada iki yüz elli metrekare yerde yüzlerce türü sıkıştırıp böyle işte çiçeklerini görme hevesi işte böyle bu sonuçları doğurmakta. Ama bu sene e, Rabbim izin verirse inşallah sağlık da olursa çok köklü bir düzenleme yapacağım. Daha seyrelteceğim. E, dağınık olarak koymaktansa şimdi her yerde göreyim diye o çiçekleri genelde ürettiğimde oraya buraya hani en azından iki yerde üç yerde yaptım mesela. Daha düzenli, daha azaltılmış şekilde yapacağım ki çiçekler de kendini en güzel şekilde ifade etsin arkadaşlar. Ve e, sizlere de hani mümkün oldukça zaten e, bildiklerimi, tecrübelerimi anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Elim yettiğince, dilim döndüğünce. Evet, Erdek Güzeli ile bildiklerimiz bu kadar. E, Amaranthus Tricolor, Joseph Quad yani Yusuf'un hırkası, bir de Yörük şalvarı. Bunu e, artık internette yazdığında herhangi birisi inşallah bu videoma ulaşacak. Çünkü başlığında o ismi de kullanacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.